Abi sekir. Çibila. Eşek iş. Ya ben de hayvan niye geliyor? Emir.
Ne?
Oğlum bir ses var bir aman. Bir ses ver ya.
Ya ne diyeyim ya?
Ya sen geçmişten beri haklı değilsin.
Yo, haklıyım, nereden biliyorum ben?
Yo, haklı değilsin.
Yok.
O Elçin ablamız gelmiş.
Yekta yayından gidince.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Evet, merhaba arkadaşlar. Biz gece gece şimdi mum ışığında televizyon izliyorduk. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet geldi. Gel gel işte ben takipçilerime söyleyeyim, sen kanalına abone olsunlar dedi. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'i Fetihçiler aradı. Fetihçiler aradıktan sonra savaş çıktı. Savaş çıktıktan sonra da ondan sonra kılıcı bir çektim. Ondan sonra iki adamı geberttim. Fatih Sultan Mehmet ile neydi? Ha, İstanbul'u fethettik. İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul bizim oldu. Haçlılar geldi. Haçlıları da geberttik. Ondan sonra bitti.
İnşallah bu sefer ekranı kapalı.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar gittik. Ondan sonra ya Emir, benim ev hala yanıyor abi ya.
Ne?
Oğlum hala benim şey yanıyor. Ev yanıyor. Ne kadar ısıtıyor.
Söndür abi ya.
Ya oğlum sen niye böyle şey yaptın ki?
Ne yaptım ya? Allah Allah.
Oğlum ev yandı, anası ağladı evin ya.
Ağlar.
Ya oğlum ciddi söylüyorum ya.
Yani bir şey demiyorum diyorum da yani. Suyun nereden aktığını bilmiyorum ki. Evet. Ondan sonra Fatih Sünger diye bir şey var yakta. Sünger icat edilmeden önce ben. Aa, ben eski tarz şey yap. Aha. Aha, ne oldu? Aha. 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 Tabii biz mum ışığında televizyon izlerdik. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet yanımıza uğrardı arası. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet dedi ki gel dedi, ben takipçilerimi söyleyeyim, senin kanalına abone olsunlar dedi. Ondan sonra öyle. Biz Fatih Sultan Mehmet'le arkadaştık aslında. Kellezi yerlerini. Emir Kerem yap bakalım abi. Emir. Emir kafana kurek mi düştü? Kellezi yerle ne diyorlar? Cevap ver bana abi. Kellezi yerle. Söyle bakalım abi. Evet bu. Böyle bağırıyoruz abi. Böyle arkadaşlar bağırıyorsunuz kellezi yellah diye. Ya. Biz bağırırız böyle. Biz böyle bağırırız. Evet. Evet. Emir Kerem, kellezi yerlerin neydi? Türkçe karşılığı ne? He.
Kelle diyerler demek arkadaşlar.
Kellesi yelle. Agam yelliyormuş yani. Şimdi arkadaşlar geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle yattım evimde böyle paşalar gibi böyle bacak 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 atmışım üzerime. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Eve atlar bastı tabii. Bizim zamanımızda atlar var. Ondan sonra o atlar bastı. Ondan sonra Evet, öyle de şey oldu. Ondan sonra dedi ki Fatih Sultan Mehmet geldi. Fatih Sultan dedi ki kusura bakmayın benim eşeğim kaçmış dedi. Eşeğim kaçmış dedi. Ondan sonra da çok özür dilerim dedi. Eşeğini geri aldı. Ondan sonra da biz de geri durduk. Evet, kellezi yelle. Yerliyorsunuz agam. Yerle yerle. Yektanın saçma hikayeleri. Tabii bizim zamanımızda hikayeler yoktu. Biz mum ışığında televizyon izlerdik. Tabii.
Ha, sus artık.
Bizim zamanımızda telefon mu vardı? Abo. Şimdiki çocuklar da böyle agresif oldu. Aynı Emir.
Ne alaka? Ben niye şey yapıyorum?
Televizyon. Televizyon önceden Nikola Tesla icat etmişti. Selam. Aleyküm selam canım benim.
Aleykümselam canım benim.
Canım benim. Evet, biz mum ışığında televizyon izliyorduk değil mi Emir? Devam edelim abi. Ne diyor oğlum?
Ne devam edelim oğlum?
O sırada alfa kuşak olan Nektar, ben Z kuşağım. Abo! Dili de pabuç gibi. Emir senin sıfatını. Nereye düşürdün yıldırımı lan? Oğlum bunu nasıl yıldırım çaktırıyorsun ya? Çok güzel.
Şu komutu yaz. Hatta dur. Şuraya sil. Yaz gönder, yaz gönder, yaz gönder.
Oğlum ben de Nektar'ın ağzını acı. Abo! Oğlum mikrofon nerede? Mikrofon. Bu nasıl mikrofon? Telefon mikrofonu. Süperdir. Ağzı...
Mikrofon tele.
Aa!
Aga jacuzziyi kır ya. Jacuzzi çok kötü.
Ya sana ne? Allah Allah. Sen Dubai çikolatasına benzeyen pörtlek.
Kır.
Mal mısın ya?
İyi.
Ya oğlum mal mısın ya?
Evet abi.
Düzelt ya. Ya oğlum düzelt ya. Salak.
Bak.
Ya oğlum cidden şunu düzelt bak.
Ya ben mi yaptım? Kendin yaptın, kendin
Ya oğlum düzelt şunu bir ya.
Ya kendin yaptın, bana suç atıyorsun ya.
Ya mal mısın oğlum ya? Yap şunu geri.
Lan yapsana.
Şöyle bak.
Lan gerizekalı yapsana şunu.
Tamam dur. Şöyle mi? Heh, tamam oldu.
Ya oğlum. Kır ya.
Ya oldu be. Dur. Şöyle. Dur bekle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. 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 Ha böyle değil mi?
Ya böyle değil. <laughs> Ya düzelt düzelt.
Ya dur oğlum. Aha. Oğlum niye kırıyorsun? Dur. Doğru söyle.
Ya oğlum düzelt şunu ya.
Ya yapan ya.
Ya oğlum düzelt şunu düzelt.
Şöyle şöyle. Ha, oldu mu?
Ya bak düzelt düzelt düzelt. Alo.
Tamam güzel güzel. Al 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 al. Tamam hadi. Tamam güzel.
Ya nerede senin evin? Ya nerede senin evin?
Götte. Tamam. Tamam salak.
Ya of ben bunu kırayım o zaman ya.
Tamam hadi düzelttim al ya. Ağlama ağlama bebe ya bebe. Al. Evin de kırmış salak.
Al ya. Al şunu al al mutlu ya.
Gidiyorum ben ya.
Al ya.
Gidiyorum ben.
Al kır abi patlar abi ya ama.
Gidiyorum. Kendim patlattım. Ben düzeltmiştim bir de.
Ya oğlum kır şunu kır ya.
Lan niye ağlamıyor kırıyor? Lan oğlum bak. Şöyle patlat salak. Sanki TNT patlıyordu ha.
Tamam.
Allah'ım ya.
Ah.
Lan oğlum patlat ki benim işi ben yapmamıştım ki.
Al.
Ya al salak şey de pat. Tamam oğlum.
Ya oğlum burada pat.
Gitmesin şimdi böyle.
Ya oğlum bak şunu aç aç. Bana mı aç?
Bilmiyor musun?
Ya oğlum bak yayındayım diyorum ya. Bir saattir diyorum ya bir sus. Gerizekalı düzelt ya. Ev mi düzelt ya?
Evini kaç kere düzelttim dedim sana, biliyorsun değil mi?
Allah aşkına bir yakıyorsun bir şey yapıyorsun ya. Sürekli bir jacuzzi kırıyorsun ya. Ya sana ne benim şeyden ya?
Evini ben düzelttim, haberin var değil mi?
E düzelt, bana ne ya?
Sana taraf yapıyorum. E tamam git oynama ya ben. Allah Allah.
Yok sonra kızdı mı kızdı oluyor.
Sessiz ol.
Ya kızdırıyor ya.
Bak hele. Sessiz ol. Misafir var. Tamam.
Ya tamam ya.
Bak hele düzgün konuş benimle.
Tamam tamam.
Tamam açıyorum ben.
Ya.